Arkadaşlar bu bölümde Osmanlı Ordu Teşkilatı'nı göreceğiz. Osmanlı Devlet Teşkilatı içerisinde askeri teşkilatın önemli bir yeri vardır. Askeri sınıf devlet içinde hükümdarın belirlenmesinde ve hatta tahttan indirilmesinde önemli bir güce sahiptir. Yani arkadaşlar e, padişaha en yakın olan Yeniçeri askerleri, yani padişah muhafızlarıdır ve Yeniçeri askerleri padişahların belirlenmesinde ve hatta tahttan indirilmesinde önemli bir güce sahiptirler. Bu bakımdan Osmanlı Devleti'nin bir askeri devlet olduğunu söyleyebiliriz. Osmanlı ordusuna baktığımız zaman arkadaşlar, devletin kurucusu olan Osman Gazi ve babası Ertuğrul Gazi zamanında düzenli birlikler yerine gönüllü birlikler oluşturulmuştur. Daha sonraki dönemlerde Orhan Bey'den itibaren düzenli askeri birlikler oluşturulmuştur. Arkadaşlar Osmanlı ordusu Orhan Gazi döneminde ilk düzenli birliklerden oluşturulmuştur. Orhan Gazi döneminde sınırların genişlemesi üzerine ve e, kardeşi Alaaddin Bey'in tavsiyesiyle ilk kez atlı ve yaya olmak üzere düzenli birlikler oluşturulmuştur. Yani yaya ve müsellem adıyla ilk düzenli birlikler oluşturulmuştur. Birinci Murat döneminde yeni asker anlamına gelen Yeniçeri Ocağı kurulmuştur. Arkadaşlar bu Yeniçeri Ocağı Hristiyan çocuklardan oluşturulurdu. Yani bu ocağa alınan askerler devşirme kökenlidir. Yani Hristiyan çocuklardan oluşturulan askeri birliklerdir. Rumeli'de yapılan fetihler sonucu elde edilen esirler içerisinden seçilen Hristiyan çocuklardır. Önce e, Türk ailesine verilerek Müslüman ve Türk kültürü kazandırıldıktan sonra özel yetiştirmek için saraya veya orduya alınırlardı. Yani arkadaşlar Yeniçeri askerleri Hristiyan çocuklardan oluşuyor demiştik. Bu Hristiyan çocuklar Türk ailelerinin yanına veriliyor. Müslüman ve Türk kültürüyle yetiştirildikten sonra saraya, yani Enderun Mektebi'ne alınıyor ya da yeteneklerine göre orduya alınıyordu. İşte Yeniçeri askerleri de bu sistemle, yani devşirme sistemiyle oluşturulan askerlerdir. Kapıkulu askerlerinin önemli bir kısmını oluşturan Yeniçeriler savaşta ve barışta hükümdarın yanından ayrılmazlardı. Yani bir nevi arkadaşlar hükümdarın muhafız kuvvetleriydi. Hükümdar yani padişahı koruyan askerler Yeniçeri askerleridir. Arkadaşlar Osmanlı ordusunun bölümlerine bakalım. Osmanlı ordusu öncelikle ikiye ayrılır. A. E, Kara kuvvetleri, B. E, Deniz kuvvetleri olmak üzere. Arkadaşlar kara kuvvetleri de kendi içerisinde üç gruba ayrılıyor.
Arkadaşlar bunlardan birincisi, kara kuvvetlerinden birincisi eyalet askerleri, ikincisi kapıkulu askerleri ve üçüncüsü de yardımcı kuvvetlerdir. Arkadaşlar eyalet askerleri de kendi içerisinde e, üçe ayrılmaktadır. Bunlardan birincisi tımarlı sipahiler, atlı askerlerdir. İkincisi azaplar ve üçüncüsü de akıncılardır. Sınır boylarında görev yapan hafif e, askeri birliklerdir. İkinci olarak arkadaşlar kapıkulu askerleri de kendi içinde ikiye ayrılmaktadır. Kapıkulu askerlerinden birincisi kapıkulu piyadeleri, yani yaya olanlar ve ikincisi de kapıkulu süvarileri, atlı olanlar. Arkadaşlar kapıkulu piyadeleri de kendi içerisinde Acemi Oğlanlar Ocağı, Yeniçeri Ocağı, Cebeci Ocağı, Topçu Ocağı, Top Arabacıları Ocağı olmak üzere bölümlere ayrılmaktadır. Kapıkulu süvarileri ise sipahi, silahtar, sağ garipler, sol garipler, sağ ulufeciler ve sol ulufeciler olmak üzere bölümlere ayrılmaktadır. Arkadaşlar eyalet askerlerine baktığımız zaman birinci olarak tımarlı sipahiler merkeze uzak yerlerde konuşlandırılmış askerlerdir. Giderlerini bulundukları yerlerdeki topraktan elde edilen vergi gelirleriyle karşılarlardı. Yani arkadaşlar tımarlı sipahiler e, çiftçilerden, yani halktan alınan vergilerle yetiştirilen atlı askerlerdir. Tımarlı sipahi askerleri devletin temsilcisidir. Arkadaşlar tımarlı, e, tımarlı sipahilerin görevlerine baktığımız zaman bir tanesi e, devlet adına vergileri toplamaktır. İkincisi asayiş ve otoriteyi sağlamaktır. Üçüncüsü de arazinin ekilip biçilmesini takip etmektir. Arkadaşlar devletin e, bu sistemden ne gibi e, kazancı vardır onlara bakalım. Aynı zamanda bu sistemin faydalarına bakalım. Birinci olarak masrafsız hazır bir ordu oluşturmuş oluyor devlet. İkincisi merkezi otoriteyi sağlamış oluyor ve üçüncüsü de üretimde süreklilik gibi avantajlar elde edilmiş oluyor. Bunlar da faydaları. İkinci olarak akıncılara baktığımız zaman arkadaşlar akıncılar sınır boylarında yaşıyorlardı. Sınır güvenliğini sağlamak, düşmana akınlar yaparak korku salmak ve arazi keşfiyle orduya ön bilgi toplamak gibi görevleri vardır. Ve akıncılar da arkadaşlar hafif atlı birliklerdir. Arkadaşlar Kapıkulu askerlerinin e, özelliklerine bakalım. Arkadaşlar Kapıkulu askerleri hükümdarın en seçkin birlikleridir. Merkezde konuşlanarak hükümdar ve sarayın güvenliğini sağlıyorlardı. Üç ayda bir ulufe adı altında maaş alırlardı.
Örneğin arkadaşlar birinci bölümde gördüğümüz işte e, eyalet askerleriyle yani tımarlı sipahilerle karşılaştıracak olursak tımarlı sipahiler çiftçilerden alınan vergilerle yetiştiriliyorlardı ve e, maaşlarını da bu şekilde alıyorlardı. Çiftçilerden toplanan vergilerden alıyorlardı. Ama Kapıkulu askerleri doğrudan devletten maaş alan askerlerdir. Kapıkulu askerlerinin de bölümlerine bakalım arkadaşlar. Birinci olarak Kapıkulu piyadeleri yani yaya askerler. Bunlar da arkadaşlar Acemi olanlar ocağı diye başlıyor birinci olarak. Ocağı asker alımında ilk aşamadır. İkincisi Yeniçeriler yani Yeniçeri Ocağı Kapıkulu askerlerinin en seçkin birlikleridir. Çünkü Yeniçeri askerleri padişahın muhafızlarıdır. Padişaha en yakın olan askerlerdir. Diğeri cebeciler, silahların bakım ve onarımını yapan birliklerdir. Arkadaşlar, Topçu Ocağı birinci Murat döneminde kurulmuştur. Savaşlarda topu hazırlayıp kullanan sınıftır. Top arabacıları sefer zamanı topları savaş bölgesine taşıyan birliklerdir. Ve arkadaşlar Kapıkulu süvarileri. Kapıkulu süvarileri atlı birliklerdir. Savaşta hükümdarı, sancağı ve ordunun ağırlığını koruyan birliklerdir. Sipah, silahtar, sağ garipler, sol garipler, sağ ulufeciler, sol ulufeciler şeklinde sınıflandırılırlar. Arkadaşlar Osmanlı Kara e, Ordusu'nun üçüncü bölümü yardımcı kuvvetlerdir. Savaş zamanı ihtiyaç duyulursa bağlı beylik ve krallıklardan alınan kuvvetlerdir. Ve arkadaşlar donanma, deniz kuvvetlerine baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nde donanma komutanına Kaptanı Derya denilmiştir ve donanma askerlerine de Levent adı verilirdi. Arkadaşlar Osmanlılar'da ilk donanma faaliyetleri Orhan Bey döneminde Karesi Beyliği'nin alınmasıyla başlamıştır. Daha sonraki dönemlerde yani İstanbul Fethi ve Kanuni dönemlerinde donanmaya önem verilerek Osmanlı Devleti denizlerde en güçlü dönemini yaşamıştır. Ancak devletin son dönemlerinde uzun kuşatmalar, Girit kuşatması gibi ve Avrupalı devletlerin deniz baskınları sonucu donanma yakılarak büyük bir güç kaybetmiştir Osmanlı donanması gerileme döneminde. Osmanlı yöneticileri. Arkadaşlar Osmanlılar'da yönetim anlayışına baktığımızda Osmanlı Devleti'ni Osman Gazi'nin soyundan gelen padişahlar yönetmiştir. Padişahlar hükümdar, han ve gazi ünvanlarını kullanmışlardır. Osmanlılardaki yönetim anlayışı Fatih Sultan Mehmet'e kadar devlet hanedanının ortak malı iken Fatih kanunnameleriyle devlet hükümdarın ve oğullarınındır anlayışı hakim olmuştur.
Böylece taht kavgaları ve devletin yıkılma tehlikesi azalmış oldu. Arkadaşlar, yönetimde hükümdara danışmanlık yapan kurum Divan-ı Hümayun'dur. Arkadaşlar, Divan-ı Hümayun'un özelliklerine baktığımız zaman devletin askeri, idari, mali ve hukuki işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yerdir. Yani arkadaşlar bütün devlet işleri görüşülüp karara bağlanıyor Divan-ı Hümayun'da. Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Divana padişah başkanlık yapar. Fatih döneminden itibaren divana sadrazamlar başkanlık yapmaya başlamıştır. Divan toplantısından çıkan kararlar padişah onayına sunulurdu. Divan-ı Hümayun bugünkü anlamda Bakanlar Kurulu'dur. Davalara yapılan itirazlar sonuçlandırılır. Dolayısıyla yüksek mahkeme görevi de yapmaktadır. İkinci Mahmut döneminde divan teşkilatı kaldırılarak yerine nazırlıklar yani bakanlıklar kurulmuştur. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde yönetime genel olarak baktığımız zaman ülkeyi padişah yönetir. Padişah e, halkın huzur ve mutluluğunu sağlamakla görevlidir. Orduya komuta eder, divana başkanlık eder ve e, emirleri kanun sayılırdı padişahın. Divan Hümayun ise arkadaşlar günümüzde Bakanlar Kurulu gibi görev yapardı. Devlet işleri görüşülüp karara bağlanırdı. Arkadaşlar, divan üyelerine baktığımız zaman e, birinci olarak sadrazam yani vezir-i azam günümüzde başbakan konumundadır. İkinci olarak vezirler devlet bakanlarıdır. Üçüncü olarak nişancı fermanlara padişahın tuğrasını yani imzasını çekerdi. Dördüncü olarak kazasker Adalet ve Eğitim Bakanı'dır. Yani kadı ve müderrislerin atamasını yapar. Beşinci olarak defterdar Maliye Bakanı'dır. Altıncı olarak Şeyhülislam din işlerinden sorumludur. Yedincisi Kaptanı Derya Deniz Kuvvetleri yani donanma komutanıdır. Ve sekizinci olarak da Reisül Küttab dış işlerinden sorumlu devlet bakanıdır. Yani devlet adamıdır. Arkadaşlar, divan üyelerinin görevlerine bakacak olursak birinci olarak sadrazam. Ben sadrazamım. Yani padişahtan sonra yönetimde en yetkili kişiyim. Birinci vezirim. Padişahın vekiliyim. Serasker olarak ordunun başında sefere çıkarım. Bugünler görseydim başbakanlık yapmış olacaktım. İkinci olarak defterdar. Ben defterdarım. Devletin tüm gelir ve giderlerini ben tutarım. Devletin yıllık bütçesini hazırlarım. Kriz dönemlerinde bütçeyi dengelemek için tasarruf tedbirleri uygularım. Bugünler görseydim Maliye Bakanı olurdum.
Arkadaşlar, vezirlerin görevlerine bakalım. Biz vezirler olarak sadrazamın yardımcılarıyız. Onun devlet işlerinde verdiği görevleri yerine getiririz. Sayılarımız sınırların genişlemesine ve devlet teşkilatının büyümesine bağlı olarak artar. Bugünler görseydik bakanlık yapmış olacaktık. Nişancı. Ben nişancıyım. Devlet kanunlarını çok iyi bilirim. Yabancı elçilerle görüşürüm. Hükümdarların emirlerine hükümdarın tuğra ve nişanını çekerim. Devletin malını korurum. Fethedilen toprakları tapulaştırır, toprakları gelirlerine göre tahrir defterine yazıp dirliklere dağıtımını yaparım. Bir nişancı olarak bugünleri görseydim Dışişleri Bakanı olurdum. Kazasker. Ben kazaskerim. Yani hem kadı, hakim hem de asker. Görevlerim arasında kadı ve müderrislerin tayin, terfi işlerini, devlet memurlarının ve halkın davalarına bakıyorum. Bugünler görseydim hem adalet hem de eğitimden sorumlu bakan